Ye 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 ye.
İsrail'in Lübnan'ın Laylaki, Almarija, Haret Hreik ve Burj Al-Barahne bölgelerine yönelik hava saldırıları sürerken Orta Doğu'daki gerilimi yeni boyuta taşıyacak bir gelişme yaşandı. İsrail ordusundan yapılan açıklamada Hizbullah hedeflerine karşı Güney Lübnan'da hedefli ve sınırları belirlenmiş bir kara operasyonu başlatıldığı bildirildi. Operasyonun sınıra yakın bazı köylerde devam ettiği kaydedilen açıklamada kara birliklerinin İsrail savaş uçakları tarafından desteklendiği aktarıldı. Lübnan Sağlık Bakanlığı'na bağlı Halk Sağlığı Acil Operasyon Merkezi'nden yapılan açıklamada ise son yirmi dört saatte düzenlenen İsrail saldırılarında ülke genelinde en az doksan beş kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. yüz yetmiş iki kişinin yaralandığı belirtilirken saldırıların Güney Lübnan'daki kasaba ve köyler Nabatiye, Beka, Baalbek, Hermel ve başkent Beyrut'u hedef aldığı açıklandı.